Dün yaşadığımız Türk lirasındaki değer kaybını acaba bugün de yaşayacak mıyız endişesiyle ekranlarınıza getireceğiz. Piyasalar açılacak ve konuğum stüdyoda Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul Milletvekili Özgür Karabat. Hoş geldiniz Sayın Karabat.
Hoş bulduk. İyi yayınlar.
Günaydın. Hepimize iyi yayınlar.
Günaydın.
Hoş geldiniz. Şimdi birkaç başlığımız var ama dün Türk lirası tam da bu saatlerde piyasalar açıldığı andan itibaren e, böyle bir jet hızıyla yine bir değer kaybetti.
Evet.
Euro tarihinde ilk kez otuz lirayı aştı. E, dolar yirmi yedi lirayı aştı ve seçimden bu yana, yani yirmi sekiz Mayıs'tan sonra inanılmaz değer kaybı yaşayan Türk lirası dün kendi rekorunu yineledi. Değer kaybı konusunda tabii ki.
Umarım bugün de yenilemez.
İşte biraz önce piyasalar açıldı veya açılmak üzere, ekrana sevgili yönetmenimiz Güven getirdi. yirmi yedi sınırında olan bir Amerikan doları, Euro otuzu çoktan geçti. otuz nokta iki yüz yirmi dokuz, otuz nokta üç yüz yirmi bir bandında ve altının da gramı bin yedi yüz liraya aştı. Şimdi dün bu tabloyu gördüğünüzde ne hissettiniz? Yarın Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın bir faiz açıklama durumu var. Piyasalar onu mu bekliyor? Yoksa e, bu arka arkaya gelen zamlarla enflasyonun daha fazla yükseleceğini düşünen vatandaş yine dövize mi yöneliyor? Ne dersiniz Sayın Karabat?
Şimdi Türkiye bir sarmala giriyor. Üzülerek görüyorum. Enflasyon, kur, faiz böyle bir sarmala giriyor ve aslında Arjantin'in yaşadığı krizin bir benzerini ne yazık ki yaşayacağız. Buradaki temel olgu şu. Size söylediğiniz vatandaşın ne yapacağını bilememe hali. Vatandaşa yol gösterebilecek, güven verebilecek bir hükümetin olmaması hali. Aslında hükümetteki kişilerden öte hükümetin bir programının olmaması, bir planının olmaması ve bunun açık bir şekilde hissediliyor olması, hükümetin savruluyor olması vatandaşta güven duygusunu zedelediği için vatandaş da hemen her olgu karşısında panik halinde dolar almaya, T L'den uzaklaşmaya doğru gidiyor. Daha dün akşam benim oğlum bile baba artık T L'de kalmamak lazım ama dedim ki paramız yok Allah'tan. Ama çocuklar bile bunu hisseder hale gelmişse düşünün, çocukların bile ekonomist olduğu bir ülkede yaşıyoruz biz. Çocuklar bile bu hale getirdiler ve temel olgu şu, artık kimse hükümete güvenmiyor ve savruluyor. Bir faiz beklentisi var. Daha önce de oldu bu. Beklendiği kadar olmadı. Şimdi yarın yine bekleyeceğiz. Ama e, işte faiz az mı çok mu tartışması diğer taraftan yapılırken soru şu. Doğru zamanda doğru olduğu kadar arttırmak lazım faizi. Daha önce çok daha düşük kararlarla, faizlerle çok daha önemli ekonomik sonuçlar elde edilebilirdi. Ama bugün küçük artışlarla önemli sonuçların elde edilebilmesi mümkün değil. O eşiği de Türkiye ne yazık ki aştı.
Şimdi artık Sayın Karabat, kamu bankaları da dolara müdahale etmiyor deniliyor.
Evet.
Ve e, sadece Haziran ayında yüzde yirmi oranında değer kaybeden bir para birimimiz var. Yani öneriniz nedir vatandaşa? Yani vatandaş tamam biraz parası varsa gitsin dolar mı alsın? Sizin oğlunuz söylemiş hani Dolara mı alsak baba demiş ama şimdi ama yani vatandaş da çare arıyor yani.
Şimdi böyle bir çağrı yapmak çok doğru değil. Yani bence çağrıyı hükümete yapmak lazım. Hükümet, az önce söyledim, bir program açıklamalı. Hükümet bir plan açıklamalı. Ne yapmak istiyor hükümet? Bunu açıklamalı. Yani hükümet mesela Türkiye'de enflasyonu azaltmak için bir üretim programı ortaya koyuyor mu? Hükümet bu ülkede güvenin tesisi için Türkiye'deki bütün siyasi çevrelerle, bütün ekonomik çevrelerle ötekileştirmeyi ortadan kaldıran, bir adalet ve hukuk duygusunu ortaya koyan, uluslararası piyasaya güven veren bir adımı ortaya atıyor mu? Hükümet bu ülkede hala TÜİK'in enflasyon, enflasyon rakamlarını eğer referans olarak kabul ediyorsa ve buna göre bütün zamları ayarlıyorsa, ücret zamlarını, o zaman bu iş olmaz. Rasyonel zemin diyorlarsa eğer, önce şu TÜİK rakamlarını düzelteceğiz. Bizim çağrımız vatandaştan daha çok hükümete olmalıdır. Zaten birazdan sorarsınız mecliste, o yüzden olağanüstü toplantıya çağırıyoruz.
Evet. Evet, onu birazdan
Hükümet tasarrufla ilgili bir harcama yap- yapıyor mu? Hemen kamu harcamalarını bir, ya hiçbir şekilde tasarrufa gidiyorlar mı?
kamu e, kuruluşlarına tasarruf çağrısı yapıldı Sayın Karabat.
E, o, o koruma ordularından vazgeçiyorlar mı? Saray harcamalarından vazgeçiyorlar mı? Şimdi dün açıkladı işte bizim sözcümüz. Yani harcamalar yüzde yüz iki artmış, gelirler yüzde kırk dokuz artmış. Düşünün, böyle bir ortamda yaşıyoruz. Bu harcamaların içinde neler var? Faiz, faiz harcamaları var, iki yüz yetmiş beş milyar, iki katına çıkmış. Bu harcamaların içinde kur korumalı mevduata verilen yirmi beş milyar var. Bu harcamaların içinde o geçmediğimiz köprülere verilen yirmi beş milyar var. Ve buradan yola çıkacağız. Vatandaşın çocuğunun mamasına, bezine zam yaparak buradan kurtarmaya çalışacağız. Böyle bir kurtuluş olmaz. Yeni bir üretim programına ihtiyaç var. Adalet duygusuna ihtiyaç var. Kamuda tasarruf genelgesi az önce haberde siz de verdiniz. Hemen delindi. Sadece onda değil mi? Yeni saraylar yapılıyor.
İhaleye çıkıldı mı?
Yani Orhaneli'nde saray ihalesi var. Böyle bir duyguya karşı karşıyayız. Dolayısıyla çağrımız vatandaştan daha çok hükümetedir. Hükümete çağrımız olduğu için de Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni toplantıya çağırıyoruz.
Evet, şimdi bu toplantıyı çağırdınız. E, grup başkanınız e, Özgür Özel de izah etti. E, nasıl bir çözüm yolu arayacaksınız o toplantıya olumlu yanıt verilmesi halinde? Yani diyelim e, meclis zaten bir Ekim'e kadar tatile girdi.
Evet.
Yani bu ek vergiler görüşüldü, torba yasa görüşüldü. E, hepsi de jet hızıyla geçti ve hemen ardından da meclis tatile çıktı bir Ekim tarihine kadar. Kabul gördü ve toplandınız diyelim. Ne gibi bir öneriniz olacak? Nasıl bir e, çözüm yolu göstermeyi düşünüyorsunuz?
Şimdi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin çalışma metotları belli. Bir araştırma komisyonunun kurulması gereklidir.
Evet.
Bununla ilgili çalışmaların yapılması. Az önce benim dediğim e, en önemli şey şudur. Bu böyle dönemlerde, kriz dönemlerinde Bütün kesimlerin buna çözümüne ortak edilmesi bir güven duygusunun oluşmasına, tesis edilmesine yol açar. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin toplanma kararının alınması bile piyasalarda başka bir havaya yol açar. Hmm. Bir e, güven duygusunun oluşmasına, bir beklentiye yol açar. Dolayısıyla siyasetin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin devre dışı kalıyor olması yaz aylarında kabul edilebilir bir şey değildir. Belli yasal düzenlemelerin de yapılması gereklidir. Özellikle tasarruf diyorsak eğer, o alanda da belli yasal düzenlemelerin somut tespitlerle ortaya konulması gereklidir. Dolayısıyla Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin toplanıyor olması hem bu konuda zamların sebeplerinin araştırılması, ortadan kaldırması ile ilgili koşulların oluşması, çeşitli komisyonların ve yasa, yasal çalışmaların yapılması anlamında önemlidir, yapılmalıdır. Yapılırsa da e, en kötü şey, en düşüğünü söyleyeyim, piyasalarda bir güven beklentisi oluşmaya başlar. Çünkü en önemli sorunlardan bir tanesi de zaten Türkiye'deki siyasetteki kutuplaşma ikliminde aslında piyasalar arasında da sorun.
Piyasalar için sorun olan bir noktada işte Türkiye'nin e, Batı'nın Türkiye'ye yatırım yapmıyor olması, bununla ilgili kaygılar taşıyor olması, Türkiye'deki adalet ve e, demokrasinin henüz yeterince Batı'nın gözünde tesis edilmemiş olması yatırımlar konusunda çekimser kalmalarına neden oluyor. Bu anlamda da e, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bir körfez ziyareti var sıcak para arayışında.
Evet.
Önce Suudi Arabistan'a, ardından da Katar'a geçti. Suudi Arabistan'da da anlaşmalar imzalandı. Siz bu ziyaretleri nasıl yorumluyorsunuz? Ee, bulunması gereken ilk etapta acil, ivedilikle bulunması gereken, sağlanması gereken sıcak para e, girişi sağlanabilecek midir? Ne dersiniz? Bu arada gözümde bir yandan e, ne olur hem siz hem izleyenler kusura bakmasın tablomuzda, çünkü piyasalar açıldı ve sürekli yanıp sönüyor.
Evet. Ben de bakıyorum.
E, bugün takip ediyoruz. Yarın faiz kararı açıklanacak. Birazdan onu da soracağım.
Ben Mehmet Şimşek ilk göreve geldiğinde yaptığım açıklamada Mehmet Şimşek'in en önemli maharetlerinden birisinin sıcak para olmak olacağını, bulmak olacağını. İkinci önemli maharetinde e, devletin ve özel sektörün önemli kuruluşlarını satmak üzere bir planı olacağını söylemiştim. Bu konuda yetenek gösterebilirler. Ama sıcak paranın nereye harcanacağı konusu sorundur. O yüzden işte Türkiye Büyük Millet Meclisi toplanmalıdır. Kaynak bulduk. Nereye harcayacağız? Böyle bir sorun var. Ee, bu noktada bu parayı bulabilirler. Ama geldiğimiz nokta Türkiye'nin kimlere muhtaç olduğunu göstermesi açısından çok önemli değil mi? Şimdi düşünelim, Türkiye Birleşik Arap Emirlikleri'ne on beş Temmuz'un müsebbibi olarak gördü uzun süre. Ve bütün yandaş basın onun üzerinden bir propaganda yaptı. E, önemli bir süre Kaşıkçı cinayetiyle ilgili ki daha hala şeyi bulunmadı, cesedi bulunmadı. E, Suudi Arabistan'ı suçladı. Sonra diğer Katar'la ilgili aynı durumlar yaşandı. Ve şimdi biz onların kapısını bekliyoruz. Giderken de yanımızda bir TOGG'la gidiyoruz. Bizim asgari ücretlimizin yüz on dört ay çalışarak alamayacağı bir TOGG'dan bahsediyoruz. Ya ben şeyi görmedim mesela, büyük ülke ya. Almanya Başbakanı bir yere giderken Audi, Mercedes falan götürüyor mu?
Böyle bir şey hiç görmedim. Büyük ülke refleksi değil bunlar. Ama daha önce kendisi uçak hediye aldığı için bunu da görüyor. Netice itibariyle tabii Katar uçan saray, evet.
Katar bir uçak hediye etmişti. Şu uçan saray. Boeing yedi yüz otuz yedi S bilmem ne diye geçiyor da.
Biz de TOGG hediye ediyoruz. Durumumuz bu.
Biraz önce bir vol getirdik ekrana. Siz de hani tasarruftan e, bahsedince az önce e, Sayın Karabat, e, Güven'e rica edeyim, o kaç yüz bin kamu aracımız var, Almanya'nın kaç tane var, belki Sayın Vekilimiz de bir şey söylemek ister.
Tabii tabii.
Hani Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın da bir tasarruf çağrısı var ya.
Çerez parası bunlar.
Ha, bu da öyle demişti.
Değil mi?
O zırhlı araçlar için demişti onu, o lüks makam.
Tabii.
yüz yirmi beş bin kamu aracımız var e, Sayın Karabat.
Bu da bu. Bu evet.
Almanya'nın böyle dokuz bin tanecik.
Kıskanıyorlar bizi.
Biraz önce aynı yorum ben yaptım. <laughs> Japonya on iki bin, Fransa'nın da sekiz bin tanecik. En garibanı da Fransa zaten. Ee, işte bu hal böyleyken biz tasarruf yapabileceğiz mi Sayın Karabat?
Bundan vazgeçmek lazım zaten. Bundan vazgeçmek lazım. Ama vazgeçiyor muyuz? Hayır. Hala zırhlı araçlarla ihalesini yapıyoruz. Bundan vazgeçmiyoruz. Araç, araçlardan vazgeçmiyoruz. E dönüyoruz, saraydan da vazgeçmiyoruz. Şimdi Orhaneli'ne de bir saray yapılıyor ki maliyetinin altmış milyon civarında olduğu söyleniyor. altmış beş milyon civarında. Ondan da vazgeçmiyoruz. E bu saray sadece bir beton değil ki. Sarayın kadrosu var, çalışanı var. Ya gereksiz üretime havale etmediğimiz bir sürü çalışanı orada istihdam ediyoruz. Netice itibariyle problem işte. Dünya bizi kıskanıyor şu anda. Dünyanın kıskandığı ülkede çocuklar mama alamaz hale geliyor. Biz bütçeyi oluşturmak için çocuk bezine zam yapıyoruz.
Evet.
Bakın sonra diyorlar ki bakın uzun bir süre haber yaptınız. Dediniz ki e, hükümet dedi ki bu zamları kim yapıyor? Bu zamları üç harfli marketler yapıyor değil mi? Dedi. Peki kim yapıyormuş? Bir resmi gazete arkadaşlar. Bakın resmi gazete var.
Evet.
Resmi gazetede Cumhurbaşkanlığı kararnamesi var. Kararnamenin altında Recep Tayyip Erdoğan'ın imzası var. Ve bu kararnameyle çocuk bezine K D V'sine yüzde on iki zam geliyor. Yani yüzde on iki zammını yapan kişi Recep Tayyip Erdoğan. Üç harfli marketler değil. Metin Külünk operasyon yapılıyor diyor. Operasyonun başında imzasıyla Recep Tayyip Erdoğan var. Dolayısıyla başkanlık sistemi var. Dediniz az önce temel güven sorunu. Yetkilerin tek elde toplandığı bir rejime ne iş piyasadaki kim, kimseler güvenir, aktörler güvenir, ne de uluslararası piyasalardaki aktörler güvenir. Durum budur. Bütün yetki burada tek elde toplanmış.
Bence Arap sermayesi bile Sayın Karabat e, güvenmiyor.
Poşet,
Yorumlamanızı isterim. E, Borsa İstanbul'daki yatırımlarının on milyar dolarını geri çekmişler. Neden çekiyorlar? Bir. İkincisi diyor ki biz para vermeyiz, yatırım yapmayız. Karlı şirketlerinizi alırız. Yani aset, yani değerli, çok değerli varlıklar hatta.
az önce söyledim. Tabii.
Şimdi buradan ne anlamalıyız? Yani e, para vermiyor, yatırım yapmıyor, yaptığının da önemli bir kısmını geri çekiyor. Demek ki
Ben diyor, bir kere şöyle düşünmemek lazım. Ee, Körfez sermayesi için dünyada yatırım alanı yok değil.
Çok önemli alanlar var. Yani bugün Avrupa'nın önemli kulüplerini bile devralmış.
Evet.
Az önce e, fikstür açıklamasını gördüm. Avrupa'nın çok önemli kulüplerini bile devralan bir körfez sermayesi var. Dolayısıyla kendi tabii yani çok önemli alanlar var kendileri.
Paris Saint-Germain'i Katarlar aldı. Tabii.
Birçok Avrupa şirketine de ortak oluyor. Volkswagen'e de ortak oluyorlar.
Tabii.
Başka şirketler de her yerde var.
Her yerdeler.
Dolayısıyla alternatif alanları var. Türkiye'ye şöyle bir hava esiyorlar. Sanki onların hiç alternatif alanları yok. Bize de kaşımız gözümüz için hayranlar. Müslüman kardeşliğimiz var. Onlar da buraya gelecek. Böyle bir şey yok. Dolayısıyla kendilerini karlı hissederlerse, Türkiye'nin jeopolitik anlamda önemli noktalarını ele geçirebileceklerini görürlerse gelirler. Bu bazen bir kamu, kamuya ait şirket olabilir, varlık fonuna ait bir şirket olabilir. Bazen özel bir şirket olabilir, gelirler. Ama daha çok kritik yerlere gelirler, limanlara gelirler, başka yerlere gelirler. Ve netice itibariyle biz, evet aynen, biz jeopolitik tavizler veren bir ülke konumuna geliriz.
İzmir Limanı onlardan bir tanesi şimdi.
Zaten A K P iktidarı İsveç'teki İsveç'in NATO meselesini de, Rusya ile ilişkilerde de, Körfez ülkeleriyle ilişkilerde de sürekli jeopolitik tavizler veren bir hükümet haline gelmiştir. Ve Türkiye'nin ne yazık ki geleceğini ipotek altına alan bir hükümet haline gelmiştir A K P hükümeti. Bu noktada bu ziyarette e, nelerin görüşüldüğüne baktım ben. Yani doğrudan yatırım konusu siz söylediniz. Mesela savunma konusu var. Baykar'ın yatırımları var. İletişim alanındaki bazı yatırım ortaklıkları diyor ki yine e, daha önceki bir iletişim özelleşmesi skandalını biliyoruz bu nokta.
Hı hı.
Demek ki bazı enerji alanında ortaklıklar var. Bakın önemli bir şey.
Hı hı.
Enerji alanında yatırımlar diyor. Demek ki Türkiye'nin yenilenebilir enerji alanlarına ilişkin belli yatırımları var ve bu alanların hepsi A K P tarafından Türkiye'nin ipoteği, geleceği ipotek altına alınarak pazarlanıyor anlamına geliyor. Doğrudan yatırım konusunda da bazı anlaşmaların yapılacağı söyleniyor ama nelerin olacağı da henüz belli değil.
Şimdi Batı'nın Erdoğan'ın Körfez ziyaretini nasıl gördüğünü de bir hatırlayalım. Biz ilk saat diliminde konuştuk bunu. Diyor ki Bloomberg, Batı'nın boşluğunu Körfez dolduruyor. Yani Batı güvenip e, Türkiye'nin gidişatına, demokrasisine, hukukun üstünlüğü ilkesine uymamasına güvenmediği için yatırım yapmıyor ve Cumhurbaşkanı da çareyi Körfez ülkelerinde arıyor diyor.
Evet.
Bloomberg haberi böyle görüyor. A F P Fransız Haber Ajansı diyor ki en çok da e, bu kelime biraz böyle böyle içimi de bir hüzünlendirdi, acıttı yani. Gezi ekonomideki çöküşün ardından geldi diyor. Yani bizim ekonomimizi çökmüş bir ekonomi olarak görüyor e, Fransa. Ve Financial Times'da Erdoğan elinde satış listesi var diyor. Yani Türkiye'nin o çok değerli varlıkları dediğimiz asetleri satılacak diyor ve Financial Times'da diyor ki Erdoğan'ın elinde o liste var diyor.
Evet.
Batı bu ziyareti böyle değerlendiriyor.
Kesin var.
Yani şöyle son derece objektif aslında bizim de düşündüğümüz başka çaresinin olmadığını Mehmet Şimşek'le beraber nelerin olacağını söyledik zaten. Mehmet Şimşek bir sıcak para bulacak, iki kıymetli varlıkların satışını gerçekleştirecek.
Evet.
Ama ekonomideki çöküşün ardından geldi. Evet, bu ekonomideki çöküşü ne hızlandırdı? Bence A K P'nin özellikle seçim döneminde yaptığı seçim dönemi harcamalarında unutmamak lazım.
Evet.
A K P seçim döneminde kamu kaynakları sonuna kadar kullandı ve dolayısıyla plansız bir şekilde bazı şeyleri yaptı. Örneğin e, yapılan E Y T gibi şeyleri çok daha önceden planlayarak yapabilirdi ama son ana getirdi. Önceden bunlar planlanarak yapılsaydı ve takvime yayılsaydı bu halde de olmazdı. Birçok konuda da A K P ne yazık ki seçim harcamalarıyla seçim için her şeyi yaparak Türkiye'yi şu anda içinden çıkılması zor bir krizin içine soktu ne yazık ki. E, bu da A K P'nin getirdiği seçim ekonomisi çalışma şeyinin sonuçlarından, önemli sonuçlarından bir tanesi diye düşünüyorum.
Şimdi bizim e, Dilan Alp'imiz var. Dilan Alp dün e, şeye çıktı e, bu piyasalar açıldığında.
Evet.
Bu arada e, Güven'den de ben rica edeyim e, rakamları, anlık rakamları da ekranda tutabilirse. Çünkü dediğim gibi yarın Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın açıklayacağı faiz oranı öncesinde piyasaların nasıl olduğunu etüt etmemiz gerekiyor. Bakın Avrupa Birliği'nin para birimi Euro hala otuzun üzerinde. Yani E, o direnç seviyesini artık hani bir direniyordu, bir otuzu e, test ediyordu, geri dönüyordu.
Evet.
Artık hani direnecek de gücü kalmadı diye revize edebiliriz aslında konuyu. otuzun üzerinde e, dolar da yine yirmi yedi sınırında güne başlamış dokuz on altı itibariyle. Şimdi e, nasıl bir faiz oranı açıklanmalı ki hepimiz ekonomist olduk e, Sayın Vekilim. <laughs> Yani, yani nasıl bir faiz oranı açıklanırsa e, piyasaya bir güven gelir ve evet ben rahatladım.
Evet.
Ben paramın dolar karşısında değer kaybedeceğini düşünmüyorum. Ben paramın enflasyon karşısında ezileceğini, yenileceğini, eriyeceğini düşünmüyorum. O yüzden de Türk lirasında kalıyorum deyip dolara rağbet etmez.
Evet.
Nasıl bir artış olmalı?
Şimdi Merkez Bankası bir faiz açıklayacak ve her şey birdenbire e, düzelecek. Bunun çok imkanı yok. Az önce bahsettiğim bir sarmala girdik.
Ama yani bir nefes en azından.
Yani bir nefes olabilir, duraklama olabilir.
Bir nefes. Evet.
İşte burada otuz nokta iki yüz on beşte birkaç gün daha kalabilir gibi düşünebiliriz.
Ha, o kadar, o kadar yani.
Yani çünkü içinde girdiğimiz yapısal bir problem var artık. Ve az önce söyledim, belki daha önce yüzde beşlik bir faiz artışı yapacağımız bazı şeyleri, etkileri şimdi on beşlerle yirmilerle aramak durumunda kalacağız. Böyle bir durumla karşı karşıyayız. Ve Türkiye'deki enflasyonist ortamda, enflasyonist ortama gelecek uluslararası para, e, Türkiye'deki enflasyonun ne kadar olacağını tahmin edebil-, edemiyor. Bir açıklanan enflasyon da doğru değil iki. Yani biz bunu doğrusunu sağlamadan yaptığımız faiz açıklamalarının hiçbir anlamı yok. Faiz ve enflasyon eğer bir, birbiriyle sebep değil ama bağlantılı bir şeydir. Dolayısıyla bunu e, e, ilişkili bir şeydir. Bu noktada biz niye enflasyonu doğru açıklamıyoruz?
En temel sorun burada.
Enflasyonu doğru açık, enflasyon doğru açıklanırsa o orantıda zam verilecek ya memura, emekliye.
Her şeyi e, o tabii ama doğru reel bir zemin oturtacağız. Rasyonel bir zemin oturtacağız. Ondan sonra konuşmaya başlayacağız. Dolayısıyla yaptığımız faiz açıklamasının belli bir programın içinde olmayan, belli bir plan içinde olmayan ve kadrosu bile henüz belli olmayan bir ekonomi kadrosu bile belli olmayan durumda çok büyük etkiler yaratması mümkün değil. Evet, bunlar şimdi ne yapacak? Bir ma- e, maliyet arttıracak ekonomide, maliyet unsurlarını arttıracak. Oradan enflasyon gelecek. Zaten vergiler belli bir enflasyona sebep olacak. Akaryakıt aynı şekilde zam yapıldı. Akaryakıta zam yapan bir hükümet diyor ki biz gıdadaki K D V'yi yüzde birde, birde tuttuk diyor. Akıla bakın. Ya gıdanın içindeki en önemli maliyet bugün Türkiye'de taşıma maliyeti. Dolayısıyla akaryakıta yaptığın her K D V oranı artışı aslında gıdaya yaptığın zam anlamına geliyor. Bunu bile görmüyorlar. Ve ne yazık ki Türkiye'de insanlara üç çocuk tavsiyesinde bulunan hükümet insanları çocuk bezi ve mama alamaz hale getirmiş durumda. Bir kez daha söyleyeyim, faiz şüphesiz önemlidir, hiç önemsiz değildir açık yapacak açıklamalar. Ama bugün itibariyle daha kapsamlı, bütünlüklü bir programa ihtiyaç vardır. Sadece günlük faiz artışlarıyla bu işin aşılamayacağını belirtmek isterim.
Şimdi tabii elbette yani bu kısa, orta ve uzun vade diye ayırdığımız bir süreç.
Evet.
Şimdi kısa vadede evet belki atılan bu adımlar piyasayı sizin de dediğiniz gibi anlık koruyacak Türk lirasını. Ama enflasyonu şimdi bu arttır, artırılan vergiler, e, yükseltilen fahiş akaryakıt fiyatları, gelen zamlar altı liralık e, benzine ve motorine gelen bu altı liralık zammın enflasyona da doğrudan bir etkisi olacağını düşünüyoruz.
Tabii ki.
E, ne yapmalıyız? Yani enflasyon karşısında ezilmemek için. Yani hükümetin ne yapması gerektiğini anlattınız da, e, yasama olarak ne yapılması gerektiğini anlattınız da biz ne yapmalıyız?
Bizim şöyle söyleyeyim.
Çalışan, emekli, emekçi,
Bir kere şunu söyleyeyim. Ee, insanlar artık kıt kanaat geçinebilir durumda. İnsanlara şu çağrıyı yapabilmek mümkün mü? Kemeri sıkın. Zaten yani emeklilere ne, ne?
emeklilerin, e, özür dilerim bunu da ekleyeyim de öyle devam edin.
Evet.
Emeklilerin geçtiğimiz yıl içerisinde ya emekli olup tekrar çalışmaya başlayanların oranı iki bin yirmi yılında yüzde otuz iki iken iki bin yirmi ikide yüzde kırk yediye yükselmiş. elliyi geçmesi bekleniyormuş iki bin yirmi üçte.
Evet.
Yani emekliler emekli olup işe geri dönüyorlar.
Devam edecekler. Başka bir anlamda var. Bunda şu yüzde elli emekli çalışıyorsa yüzde elli de genç iş bulamıyor demektir.
Bir de o var işte, evet.
Yani insanlar emekliyken mutlu değilse ve onlar çalışmaya devam ediyorsa genç işsizlikte artmaya devam edecektir demektir.
Çok doğru bir yerde.
Bunun böyle de bir sonucu var. Ne yazık ki Türkiye'de e, böyle bir durumla karşı karşıyayız. Ben e, bu durumdan çıkışın çok kolay olabileceğini düşünmüyorum. O yüzden bir an önce Sayın e, Meclis Başkanı'nın Türkiye Cumhuriyeti e, Büyük, Büyük Millet Meclisi'nin toplamasını önemsiyoruz ve orada konu, bu işlerin konuşulmasının çok daha doğru olduğunu düşünüyoruz. Meclisin yetkilerinin, bütün yetkilerinin Sayın Cumhurbaşkanı'na devredildiği bir ortamda e, meclisin toplanması son derece önemli.
Kaldığınız yerden devam etmenizi istirham edeyim.
Evet, nerede kalmıştık? Güven konusu ve yetkiyi konuşuyorduk. Meclisin neden toplanması gerektiğine dair. Şimdi bütün vergi yasalarına bakalım. Cumhurbaşkanlığına hep yetkiler veriliyor. Bir vergi yasası geliyor, diyor ki Cumhurbaşkanlığına bir ile beş kat arttırma yetkisi. Cumhurbaşkanlığına yüzde elli arttırma yetkisi. Cumhurbaşkanlığına iki kat arttırma yetkisi. Bu o kadar öyle bir hale almış ki poşet vergisinde bile Cumhurbaşkanlığının yetkisi var.
Evet.
Böyle bir durum var. Dolayısıyla bu yetki gaspı zaten belli başlı başına bir problem ve yatırımcılar arasında bir güven duyulmaz ortam yaratıyor. Bir kere bunun ortadan kaldırması gerekiyor. Güven açısından gerekli olduğunu söylüyorum ve meclisin toplanması açısından. Sorduğunuz soruların birkaçı da şey yaparak sonra da geliyoruz. Mesela bu iş sıcak para gelecek dedik ya Körfez'den. Nereye kadar gider biliyor musunuz? I M F kapısına kadar gidecek.
Zaten adı konulmamış bir...
Hatta e, hatta şunu söyleyeyim. Türkiye'de şu anda I M F'den daha beter bir ekonomi politikası uygulanıyor. Niye? Vatandaşa yükler yükleniyor ama sonuç itibariyle bir planı yok. Nereye gidecek bunun sonu? Mesela I M F programları genelde kamuya da yükümlülükler getiren, kamu tasarrufunu da zorlayan programlardır. Ama Türkiye'de bir programsızlık haliyle vatandaşa I M F'den daha beter politikalar dayatılıyor. Bu durum var. Ama işin sonu para bulma konusunda I M F'nin kapısına kadar gider. Aynen İsveç'i NATO'ya alma konusunda verilen taviz gibi oraya kadar bu iş gidecek. Bu gözüken tablo odur. Güveni sağlayamazlar. Sağlayamazlar çünkü Sadat'la beraber gidiyorsunuz Suudi Arabistan'a.
Evet, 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 evet.
Oraya şık gelebilir bu. Sadat C E O'su oraya, oraya güzel gelebilir. Ama Batı'ya bu şık gözükmez. Çünkü biz daha neyi yaşadık Rusya'da yakın zamanda? Özel savaşçılarla yaşanan büyük bir krizi yaşadık. Ve onun bir, evet işte Sadat da onun küçük bir örneğidir.
Wagner'i mi söylüyorsun?
Onun küçük bir yapılanmasıdır. Böyle işlere girişirsen Türkiye'nin geleceğini riske atarsın. E, bütün bunları da söylemek istedim.
Toplantılara katılıyor. Arap Birliği Forumu toplantılarına falan katılıyor e, Melih Tanrıverdi.
Tabii. İşte savunma sanayi pazarlamaları yapıyorlar beraber, anlaşmalar yapıyorlar.
Evet. Çok teşekkür ediyorum Sayın Karabat, C H P İstanbul Milletvekili Özgür Karabat.
Ben teşekkür ediyorum. Çok teşekkürler.
Zor bir dönemden geçiyoruz. Sizin işiniz daha da zor.
Evet.
E, vatandaşın işi daha daha zor. E, bu zorlukları da aşıp bu stüdyoda e, daha güzel şeyleri, işte ne bileyim e, projelerinizi, muhalefet olarak e, kafanızdaki muhtemel e, projeksiyonları konuşmak isteriz ama maalesef işte bu kaygıları konuşuyoruz.
O zaman şöyle bir müjdeyi verelim.
Ha, tabii buyurun.
Ee, yeni dönemde tecrübeli vekillerimizde iki çok problemi değil biliyorsunuz. Ee, Türkiye'ye ilişkin hem uluslararası alandaki ekonomi politikaları hem üretim ilişkileri gibi örnekleri inceleyerek Türkiye'de ne yapabileceğimizi, dünyada nelerin nasıl yapıldığını da anlatmak istiyoruz. Sadece Türkiye'de eleştirilen durumda da olmak istemiyoruz. Ee, bunu da şimdiden müjdesini verelim.
Çok teşekkür ediyorum Sayın Karabat.
Ben teşekkür ediyorum.
Güzel günlerde görüşelim inşallah.
Sağ olun. İyi yayınlar.
Şimdi...